Savunmasız bekledim yıllarımı, acılarımı bıraktım ben köşelerde, savunmasız bekledim. Belki de savunmasız bekledim. Adaletsiz miydi bu yürek? Savunmasız bekledim. Yüreğimin acılarını savunmasız bekledim. Bir çocuk gibi ağladı gözyaşlarım. Unutuldu bu sesler, unutuldu bu gözyaşları. Bir çocuğun sesi gibiydi. Keşke çocuk kalabilseydi bu yüreğimiz. Belki bu kadar acımazdı yüreğimiz. Acılarımıza merhem sürsek geçer miydi? Geçmez bu aşk. Çocuk kalabilsek yüreğimizin sevgisinde, sevgisinde toplandı. Acılar sevgiden geçerdi. Geçmez bu yürek. Acının sevgisi kalırdı. Çocuk kalsak yüreğimiz acımazdı. Kalbime dokunan ok gibi saplanırdı. Yeter bu acılar yüreğimde. Yeter. Çek git artık yüreğinin acılarını. Çek git, defol mu demem gerekiyor yüreğine. Çek git artık yüreğinden. Çek git. Evet, çek git yüreğinden dedik. Ya değil mi? Çek git yüreğinden. Canlarım benim, bebişlerim benim. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Keyifler yerindedir. Kokulu yüreği sevgiden geçen herkese selam olsun diyorum. Bir taneciklerim benim. Ben sizleri çok özledim. Canım dostlarım benim. İstek şiirleriniz olursa Sima Akyüz, Facebook adresim, Instagram adresim Sima Akyüz. Ya dememe gerek kalmıyor ama yine söyleyeyim. YouTube'dan da izleyebilirsiniz. Gönül dostlarım benim. Evet ya, istek şiirleriniz olursa lütfen yazın diyorum. Bir taneciklerim benim. Sizleri çok seviyorum. Sizlere kokulu öpücüklerimi yolladım. Ah canlarım benim. Sana kokulu öpücüklerimi yolladım. Sana dönmek yüreğime acısını bırakırdı. Sana kokulu öpücüklerimi yolluyorum. Sana dönmek miydi? Belki de dönmek miydi? Kirlenmiş bu dudaklarımda. Duygular kirlenmiş. Sana dönerken kayboldu. Ayak izlerim kayboldu. Dönüyorum ya. Etrafımda dönüyorum. Ben gidiyorum ya. Sen sesini dinle. Aç teybin sesini. Duy sesimi. Ben gidiyorum. Ateşlere gidiyorum. Ben kaçarak gidiyorum. Kovalanma gitmek miydi? Kovalamak mı gitmek miydi? Ben gidiyorum yüreğinin ateşinden. Gidiyorum. Sessizliğe gidiyorum. Ben gidiyorum. Evet, ben gidiyorum dedi. Kovalak mı? Ay konuşamadım bir türlü. Allah Allah diyorum, konuşabilsek neler söylüyor. Kovalamak mı acaba? Kaçmak mı? Hangisi daha doğrudur? Bence kovalamak daha iyidir, biliyor musun? Kaçan kovalanır diye bir laf var.
Bence kaçmanız daha uygun olur. Kaçarsanız sizi kovalarlar ama kaçmazsınız öyle bir şey olmuyor. Bakın Allah aşkına çok doğru bir kelime. Kovalamaktır gerçekten. Kaçan kovalanır diye bir laf var. Doğru söylüyorlar ya atalarımız, gerçekten büyüklerimiz doğru söylüyor. Kovalamak, aynen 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 diyorum. Evet, bir konuşabilsem ay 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 diyorum. Canlarım benim, bir taneciklerim ya. Vallahi ilkbahar geldi ama biz ilkbaharı yaşayamıyoruz gönül dostlarım gerçekten. Ay bir taneciklerim benim. Ağaçlar senin gibi kokuyor. Yosun kokuyor. Ağaçlar senin gibi yosun kokuyor. Yosun gözlerinden kokuyor. Dökülüyor ağaçlardaki ağaç yasları. Dökülüyor, yosun kokuyor. Senin gibi yosun kokuyor. Burnumda tütüyor. Ağaçın sessizliği, sessizliği kalıyor. Yosun kokuyor gözlerimdeki yaş. Hey, yosun kokuyor. Belki de yosun kokuyor. Senin gözlerindeki ağaçlar yosun kokuyor. Belki de senin gibi kokuyor, yosun kokuyor, ağaçlar kokuyor. Evet, yosun kokuyor dedik, ağaçlar yosun kokuyor. Ya değil mi? Ya ağaç, bazı ağaçları görüyorum, çok güzel açıyorlar böyle pembe, mor. Ama biraz böyle dışarıda azıcık böyle bahçeden görebiliyorum. Fazla dışarı çıkamadığımız için çok göremiyorum. Yani güzel böyle menekşeler. Ay ben menekşeleri çok seviyorum. Böyle vallahi gerçekten evimde böyle dünya kadar menekşem olsa ama maalesef bakamıyorum menekşelere. Onlar bile canlı ya. Ona, rahmetli anneannem hep konuşurdu onlarla. Ben anneannemin deli olduğunu <laughs> sanırdım. Sonra ben de konuşmaya başladım çiçeklerle. Evet canlarım, bugün programımızın sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Yüreği sevgiden geçen herkese selam olsun diyorum. Kokulu öpücüklerimi yollarım. Hoşça kalın diliyorum. Bay bay.